Evet büyük baba.
Büyük baban değil. Bu defa annesi arıyor.
Öyle mi? Ninem bugün tavırlı sanki.
Bak Akşu. Doktor bana seyahat etmememi söyledi. Bu yüzden de oraya gelemiyorum. Ama sen doğum günümde eğer burada olmazsan ben çıkar oraya gelirim kızım. Yolda başıma bir şey gelse bile umurumda değil. Yaşayacağım kadar yaşadım zaten.
Anne.
Böyle söyleme nine.
Akshara, aramıza koyduğun sınırlar tamam. İkimiz de bunu kabul ettik. Ama ailenle olan durum başka, değil mi? Bu sınırı tanımıyor. O yüzden bir karar vermelisin. Ya oraya gideriz ya da gitmeyiz.
Bilekliğimiz de tamam.
Amca, bence sen de kuyruk yapmalısın.
Ha. Ne?
At kuyruğu de şuna Ruhi.
İkisi de aynı şey.
<laughs> Tamam, şımarma. Kıpırdamadan dur, yoksa saçını toplayamam. Oraya böyle gidersin.
Sen annene bakma. İstediğin kadar şımarabilirsin canım. Çünkü annen saçını toplamasa bile amcan var burada. Ben senin için toplarım canım.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.